Arkadaşlar diğer zil çalması sıkıntısından dolayı özür dileriz ve video devam ediyor. Ne? Ne? Aa, ya, yapayım, yapayım. Allah ne yapacağım hiç bilmiyorum. Abimin yanında çalışasım çok var ya nedense. Bak Erzat abi gideceğim ve ondan güzel güzel her şeyi çalacağım. <laughs> Şaka şaka. Erzat abi! Döveyim mi seni Erzat abi? Oğlum ne yap bak. Git lan buradan. Pardon Erzat abi. Ya, tamam Erzat abi şaka yaptık ya. Aa. Abi sen de nerede var ha? Ama değil mi bir şey? Ya herkes de bunu diyor. Yok abicim yok. Bir şey unutmuş muyum? Yok. Abi bu chest'i nereden aldı gözünü seveyim diye dedim ya. Al, bu chest'i alabilir miyim? Aa, al istiyorsan. Zaten daha içte bir şey yok. Böyle alınmaz değil mi? Kalsın ya bu chest. Aynen bırakalım kalsın. Güzeldi zaten. Ender'den zaten şey bu anca diamond kazmayla herhalde kırılır ya da başka bir şeyle. Taşla ayrıda da olabilir. Bu Arvel köyü manyağı da iyice manyak olmaya başladı Arvel köyü. Burası ismi acaba neden böyle Arvel köyü? Ne biçim isim var lan? Arvel, Arvel. Arvel, Arvel, Arvel. Bir dakika aklıma bir şey geldi. Yeah! Bir şey yapılır zannettim ama hiçbir şey yapılmıyormuş. Hepsi burada nokta com. Hepsi burada nokta com. Bir söyle demişti bir kere. Ondan duydum. Ya abi Yiğit abi. Heh. Ben şimdi sen bana Diamond kılıç çalıyorum tamam abi sen. Ne? Şaka abi ya. Ben bugünler bu aralar çok şakacıyım abi biliyor musun? Zaten bende var bak. Oha nereden buldu evladım? Erzat abim sağ olsun verdi ama tam da yirmi lira. Ne? yirmi lira kılıç mı olur? Arkasında bu zırh da var. Aa güzel olmuşsun. Sağ ol. Oklarla yay bir de altın elma ile altın havuç. Bunu hiç yemedim. üç can dolduruyor ve süper bir şey. Altın elma bir yiyeyim bakayım. Heh, bana bir şeyler oluyor. Aa canım uzadı. Aa canım uzadı. Erzat. Yiğit abi. Tamam bay bay hadi. Tamam bay bay. Ama çıksam mı acaba?
Ben bu aralar ne yapsam? Oralar çok geçim. Eski evime gittim geldim. Vallahi billahi orada çok iğrenç kokuyor. Evet, artık yeni bir tane köylüler arası. Arval köyden az uzaklaşmak istiyorum çünkü artık başka köy... Ya, dur la. Ben Hayrullah abinin yanına gidiyorum. Hayrullah abi. Bakalım sende neler neler var. Set olarak on ayrı, tek tek altı bir ayrıydı. Evet. Hatırlıyorum. Bunların hepsi bir lira. Benim hiç atım yok. Atasını alabilirim. Ama atçı da yok ki burada. Atçı yakında gelecekmiş. Gelecek miymiş? Kim gelecek? Bilmiyorum ama isminin de Ahmet olduğu söylendi. Ahmet mi? Sen nereden biliyorsun peki? Böyle haber ettiler bize. Öyle mi? Yoktur lan öylesi. Hey vurma. Indi kıl çok acıtıyor. Pardon. Hangi köyden geliyormuş? Mustafa Celalettin'den. Mustafa... Ay orası mı? Ama orası da inekleriyle atları harbiden fena güzel yani. Evet. O yüzden oradan getiriliyor. Bir günlüğüne mi? Yok, artık o da burada kalacak o kişi. Orada zaten birçok atçı varmış. Var mıymış? Varmış. Hey tamam. Ne zaman gelecekmiş? Dört günü bulmaz gelirmiş. Dört gün. Oha. Ama geliyormuş yani. Şu anda yolda değil de. İki gün sonra yola çıkacakmış. İki gün sonra da buraya gel. Aa bir dakika. Mustafa Celalettin çok uzak buraya. Ama her neyse yakında gelir. Arval köyünde. Ormana gidelim. Mustafa acaba Celalettin mi gitsem? Yok ama o tam buraya oraya iki gün geçer. Bir de adamla beraber gelip şuradan atıp. Ama atla kaç günde geliriz la biz oraya? Atlasam herhalde bir günde varırız Arval köyüne. Ay çamurlandım ya. Ana bu zırh çok iyi lan. Hiç ıslatmıyor da. Vay! Abime bak. Zırhı da çok güzel. Hiç ıslatmıyor valla. Yok ya. Ben burada çok iyi geçiyorum valla. Lat. Oho! Oo, ne yaptım? Her neyse bunu zaten herkes yapar.
Et yesem yemek yiyeceğim. Elimde bir silah sıkıyorum. Sağ sola, sağda sola, sağ sola, sağ sola, sağda sola. Sıktım ama zaten sağ sola, sağda sola. Bir ok atacağım lan birisine. <laughs> Ölmez değil mi lan inşallah? İnşallah ölmez. Kendime atsam. Yuppi. Nereye geldi o? Aldım onu geri ama sanırım ya da herhalde alamadım. Yuppi. Şuraya geç. Abi az kalmıştı. Dur şöyle yapayım. Gelmedi. Dur bir dakika. Aa, bana gelemiyor. Vay, zırh beni çok mu koruyor acaba? Bu zırh fenaymış. O yüzden demek ki bu kadar pahalı. Birisi işte ok atacağım mesela köylü. <gasps> Eyvah. Ne yapacağım şimdi ben? Grey abimi öldürdüm. Grey. İsmi de çok saçma ama Grey abiyi öldürdüm. Tam da burada yaşıyordu. Abi adamı yanlışlıkla öldürdüm. Abi adamı gidip öldürdüm. Ya ben ben buna katlanamam. Kendimi asla affetmeyeceğim. O yüzden kendimi boğulup öldüreceğim. Ama böyle bir şey de yapmam. Kanları yerde kalacak ne yazık ki. Çok üzüldüm. Ya yanlışlıkla da bir kere denemek istedim ya. Bir şey olmaz ama yanlışlıkla oldu sonuçta değil mi? Bilerek yapmadım. Niye yapayım ki zaten? Bu da fena güçlüymüş. Birisi direkt öldürdü. Öldürdü. Bir hayvana falan mı sıksam de? Dur şöyle bir atayım. Ve onu geri alayım. Oo, tam az kalsın içime girecek var ya. Mustafa Celalettin'den gelen insanlar var. Arvıl köyü, Arvıl köyü. Halklıcı çalmasınlar sonra. <laughs> Arvıl köyündeyiz, Arvıl köyündeyiz. Eskiden bu bakkallar burada yok da bunlar da zaten yeni geldi. Bunlar Mustafa Celalettin'le iyi, iyi ki de gelmemişler. Abi altı aydan beri buradayım ya. Eski evimi göremiyorum. Gittim de abi leş, içi leş. Çamur mudur nedir? Temizleyeceğim evimi. Kendimi temizleyeceğim.
Sonuçta o da benim bir evim yani, ikinci evim. Son evim. Bu köy yok edildiği anda direkt bu eve doğru geleceğim. Ya nasıl olsa iki tane burası normalde benim evim, paralı falan değil. Satılık asla yapmam. Çok gerekli olacaktır bu evde bana. Ay, ay örümcek. Ah, öldü. Ay, temizliğim var. dokuz dakika sonra. Hı? Ay, temizledim. Ay çok güzel oldu. Çok güzel. Örümceklerin hepsini dışarı attım. <laughs> Her yeri temizledim evimin. Evim süper güzel oldu. Ama artık gitmeliyim. Tek temizlik için buraya geldim. Yaşamak için gelmedim. Ah, kafam dönüyor. Ay kafam dönüyor. Neden bilmiyorum. Başım ağrıyor ne? Şarap mı içtim? Ne ne oldu bana? Ay başım döndü ne bileyim. Öylesine. Sana taks faksiyonum düştü işte. Ne deniyordu ya onlara, her neyse. Feksiyonu. Ben sana böyle bir şeydi. İşte yapmalıyım. Bu eski evde bu. Ay oturayım bari. Uf. Çok yoruldum. Çok. Vallahi. Kafamı vurup ölmek istiyorum. Sanki zehirlendim ya ben. Ama yok ya. Öyle saçmalık olur. Uykum var. Uyku var ama uyuyamıyorum işte. Öyle bir sıkıntım da var. Bu kaleye girilmesi aslında bu kıyamet günde girilmesi gerek. Ama bazı arkadaşlar buraya giriyorlar ve böyle bir şeylerle falan filan yapıyorlar. Acaba Herobrine gelecek midir buraya? Ama Herobrine bir efsaneydi. Hatırlıyorum. Gerçekte o var mıdır bilmem. Ama o bir efsane ve hikaye. Aa. Ayağım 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 yaralandı. Ya burada niye hastane yok? O kadar büyük bir köyde. Aa, öf. Belki abim yapar. İşte. Abilerimin isimlerini unutuyorum ya öyle. Kazım abi. Kazım abi merhaba. Kazım abi. Ay dur. Kazım abi senin ismin. Sana Kazım abi diyebilir miyim ben? Ya ben isimleri çok karıştırıyorum. Her neyse. Oğlum niye bir ismimi karıştırdın ya? Ne bileyim abi, ismini daha doğrusu unuttum. Senin ismini de çok unutuyor abi. Şu ismini değiştir Allah aşkına ya. Başka bir şey yap ismini.
Benim buradan gitmem gerek. Buraya kehanette duyduğum Herobrine gelecek olabilir. Ama buradan da gidemem. Yakında atlar da gelecek. Gitmeyeceğim de zaten, niye gideyim ki? Of, ne yapsak? Vallahi bilmiyorum. Vallahi uyuyacağım ya. Şurada kestireceğim. Yeri bayılacağım, düşeceğim. Ya benim uykum mu var? Anlamadım ki bir bok. Ay. Küfür ettim yanlışlıkla, ağzımdan kaçtı gene. Üf, uyuyamıyorum ki şundan. Yatamıyorum. Kafam çarpıyor sürekli. Bir günde kıracağım dedim ve kırdım sonunda. Yeter ya. Her günde bir sana çarpıyorum. Bu ne ya? Kır. Kafasızlıktan artık yatağımı kırdım. Eh.